Giresunspor için gerçekten tarihi bir maç. Tarihi anlar, tarihi dakikalar. Mehmet Taş sol kanada. Hüsamettin. 90+1'deyiz. Onurcan. Sol kanada pası yolladı Hüsamettin. Hüsamettin. Caner. Caner savunmaya döndü Sadi. Kaleci Onurcan. Sadi. Sergen topu aldı. Samsunspor 2-0 üstün durumda. Adanaspor önünde ve Adana Demirspor'da Menemenspor karşısında 4-1 galip bu arada değerli futbol severler. O maçlarda da son anlar oynanıyor ve Giresunspor serbest vuruş kullanacak. Şimdi sol kanatta kullanıldıktan sonra serbest vuruş. Pas Milinkovic. Milinkovic son çizgi önünde. Milinkovic ikili mücadele. Amansız bir mücadele orada. Dakikalar Giresunspor lehine işliyor. Caner baskıya gitti. Muhammed pası yolladı. Bir müdahale top dışarıda. Taç Tuzlaspor'un. En az 3 duraklama dakikası işaret edilmişti. Artık 90+3'teyiz. 90+3 Tuzlaspor atak hazırlığında. Hareketlenen futbolcu Yasin araya girdi. Savunma Sergen'le Milinkovic aldı. Pasını aktaramadı. Son anda pası aktaramadı. Arif topu sağ kanada gönderdi. Heyecan dolu anlar maçta. 90+3. Şahiç. Arif. Arif'ten pas. Bu arada faulü tespit ediyor maçın hakemi Atilla Karaoğlan. Maçta artık son anlar, son saniyeler, bir yüksek top gönderme hazırlığında Tuzlasporlu oyuncular. Kaleci Filip Angeler de rakip ceza alanına doğru yöneldi. Son saniyeler maçta. Arif'ten orta. Yüksek top. Savunma araya girmeye çalıştı. Çayiç. Uzaklaştırıldı bu top. Şimdi karşı atak şansı. Maç bitiyor. Giresunspor Süper Lig'de. 44 yıllık hasret sona eriyor. 44 yıllık özlem bitiyor. GZT Giresunspor adını Süper Lig'e yazdırıyor.
Müthiş bir coşku yaşanıyor. Tuzlaspor 1, GZT Giresunspor 2 maçın sonucu. TFF 1. Lig'de 34. ve son hafta müthiş bir yarış, müthiş bir heyecan. Son düdüğe kadar devam eden bu heyecan ve sonunda adını Süper Lig'e yazdıran Giresunspor. Çotanakların büyük sevinci, Karadeniz ekibi yıllar sonra tarihi bir başarıya imza atıyor. Maç sonunda gözyaşları. Kazanan Giresunspor bu stresli maçta Giresunspor rakibini 2-1 mağlup etmeyi başarıyor. Samsunspor Adanaspor'u 2-0 yendi. 3. sırada kaldı ve Adana Demirspor Menemenspor'u 4-1 yendi. Adana Demirspor da adını Süper Lig'e yazdırdı. İşte maç sonu protokol tribünü de görüntüye geldi az önce. Hakan Keleş yönetiminde Giresunspor genç teknik adamıyla büyük bir başarıya imza atıyor. 5. dakika Eren'le öne geçti GZT Giresunspor. 15. dakika Segbefia skoru penaltıdan 1-1 yaptı. Çok çabuk cevap verdi Giresunspor. 20. dakikada Balde takımının tekrar üstünlük golünü attı. Ve ilk yarıda atılan goller maçın sonucunu belirledi. İşte gelen bayrak, oyuncular, teknik heyet hepsi sarmaş dolaş oldular adeta. Bu başarıyı kutluyorlar. Dile kolay. 44 yıllık bir hasret. Bu büyük özlemi sona erdiriyor GZT Giresunsporlular. Ve maç sonunda bu heyecan, bu coşku yeşil zemin üzerinde işte bu şekilde sizlere kadar yansıyor. Büyük bir başarı. Kolay bir yol değildi bu. Zorlu bir yolculuktu ve GZT Giresunspor mütevazi kadrosuyla çok büyük bir başarı imza atıyor. Biz de GZT Giresunspor'u yürekten kutluyoruz. Bu maçı sizlere anlatan ben Onur Şahin. Yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar diliyorum efendim. Hoşçakalın.